Yatırımcılar piyasada likidite olmasına ihtiyaç duyar. Yani bu şu demek oluyor, borsacıların piyasa yapıcılara ihtiyacı var. Fakat teknik engeller pazara giriş alt limitini oldukça yüksek kılmakta. Likidite sağlayıcısı DEXIMUM bu sorunu çözüyor ve bütün kullanıcılarına merkezi olmayan finansman sağlıyor. En temel teknik kısıtlama sorununu çözerek ticarette riski düşük uygun koşullar sunuyoruz. Kitle kaynaklı piyasa yapıcılığının yardımıyla likidite üzerinden para kazanma fırsatı sunuyoruz. Pazarda multimilyar dolarlık bir hacimden bahsediyoruz. Bunların hepsi DexiSwap borsasına dayalı teknoloji ve ekosistem sayesinde kullanılabilir hale geliyor. Bu bizim merkezi olmayan borsamız ve sektörün bir numarası olmak için önüne çıkan tüm fırsatları yakalayacağına inanıyoruz. Teknolojilerden biri yeni kitle kaynaklı çözüm olan piyasa yapıcılığı havuzu. Bu çözümün yardımıyla kullanıcılar varlıklarından bir havuz oluşturur ve kripto para borsalarında yaptıkları kullanımlarından gerçekleştirilen işlemler için bir komisyon alırlar. Komisyon dışında likidite sağlayıcıları ilave ödüller de alır. Varlıkların tüm kullanım süresi boyunca net kardan yüzde, en aktif katılımcılara sınırsız airdrop, müşterilerinizin borsadaki likiditesinin yüzde biri oranında değişim bonusları, uzun vadeli likidite sağlayan kullanıcılar için teşvikler, sahiplerinin komisyon için nakit ödeme aldığı D S T O jetonlarının verilmesi. Her kullanıcı her bir varlıkla üç ay, altı ay, bir yıl, hatta on beş ay boyunca çalıştığı süre için kolay ve anlaşılır hesaplama yöntemi sayesinde kazanç tutarını kolayca belirleyebilir. Gerçek ek para yapmak için token olan nakit geri ödeme satılabilir. Yüksek token oranını korumak için satılan tüm tokenleri anında yakacağız. Tokenin sürekli değer artışının bir sonucu olarak token ana kazanç kaynağınız olacaktır. sıfır nokta on beş dolarlık başlangıç fiyatı kısa süre içinde ulaşılacağını tahmin ettiğimiz sıfır virgül elli dolarlık bariyere hızla yaklaşıyor. Herhangi bir özel beceriye sahip olmayan herkesin likiditeden kar elde etmesine olanak tanıyan, türünün tek örneği bir hizmet sunan cesur bir girişimiz. Sonuç olarak müşteriler para kazandıran araç ve biz de istikrarlı bir müşteri arzı elde ediyoruz. Bütün bunlar yalnızca ilerici bir platform oluşturma fikri etrafında bir araya gelen çok uluslu geliştirici ekibi ve ileri görüşlü yatırımcılar sayesinde mümkün oldu. Ekibimizin deneyimi ve profesyonelliği projenin başarısında kritik önem teşkil ediyor. Ve bu Deximum'un başarısının anahtarıdır. Milyonlarca kişiye değerli bir ürün sunduk. İşimizin temel amacı işte bu. DEXIMUM, Decentralized and Superpowered.